Selamlar canlar, hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifleriniz yerinizde mi? Bugün pek keyfiniz yoksa veya ne bileyim kendinizi kötü hissediyorsanız, eğer bir Spider-Man hayranıysanız bence bu videoyu izledikten sonra mutlu olacaksınız. Zaten birkaç gündür Spider-Man'e dair güzel güzel haberler gelmeye devam ediyordu. Yine o haberlerden bir tanesi daha geldi arkadaşlar. Bugünkü bahsedeceğim haber beni çok memnun etti. Bakalım sizler sevecek ve mutlu olacak mısınız? Like atıp abone olmayı es geçmeyin arkadaşlar. Eğer onları yaptıysanız hızlıca konuya geçelim. İzlediğimiz en son Spider-Man filmi Spider-Man No Way Home'du. Ve o filmin çıkışının üzerinden tam olarak bir yıl geçti. Yani Aralık gelince tam olarak bir yıl olmuş olacak aslında. Ve daha bir sonraki Spider-Man filminin ne zaman geleceğini tam olarak bilmiyoruz. Kafamızda bazı spekülasyonlar, bazı tahminler var ama çıkış tarihi tam olarak açıklanmadı. En son No Way Home'u izledikten sonra Tom Holland'ın yaptığı açıklama da insanların kafasını biraz karıştırmıştı aslında. Tom Holland biraz dinleneceğini ve yeni bir anlaşmayı yakın zamanda yapmayacağını söylemişti. Ulan yeni film ne zaman gelecek, bu anlaşmalar ne zaman yapılacak falan filan diye düşünürken bugün o haber sonunda geldi arkadaşlar. Hayır, tabii ki Spider-Man 4'ün çıkış tarihi henüz açıklanmadı ama Tom Holland'ın anlaşma yaptığı bildirildi canlar. Sony, Marvel ve Tom Holland, Spider-Man'in MCU'da geleceği için yeni anlaşma masasına oturdular ve anlaşmayı imzaladılar. Sonunda Spider-Man 4 ve devamı gelecek arkadaşlar. Hatta bu anlaşma bu arada Spider-Man 4 için geçerli değil sadece. Bu anlaşma toplamda 6 tane Marvel projesi içermekte. Gelin önce şu anlaşmanın detaylarından bahsedeyim. Tom Holland'ın imzaladığı anlaşmada toplamda 5 tane film, bir tane de dizi bulunmakta. Evet, Tom Holland Disney Plus'ta bir tane dizide yer alacak. O dizide hepinizin tahmin ettiği dizi aslında arkadaşlar. Anlaşmanın detaylarında Tom Holland'ın Daredevil Born Again dizisinde görüneceği konuşulmuş. Direkt olarak Daredevil anlaşmaya eklenmiş arkadaşlar. Ve bu da aslında bir süre önce konuştuğumuz şeyi doğrular nitelikte. Daredevil dizisinde her ne olacaksa, o dizide ne göreceksek o olaylar tamamen Spider-Man 4'e bağlanacak. Ve biz gerçekten de Spider-Man 4'te Daredevil'la Peter'ın işbirliği yaptığını göreceğiz. Bunun yanında da Spider-Man 4'te daha gerçek, daha sokak dövüşleri var hikaye göreceğimiz de doğrulanmış oldu. Yani ben dahil birçok insanın beklediği, daha ciddi, daha gerçekçi Spider-Man olayı gerçekten de gerçekleşmiş gibi. Bence Daredevil'ın dizisinde Spider-Man'i birkaç bölüm göreceğiz. Daha sonrasında onların asıl olaylarını 4. Spider-Man filminde göreceğiz diye düşünüyorum. Kingpin falan da mutlaka filmde işin içerisine dahil olacaktır. Bunun yanında anlaşmada yer alan diğer filmlere devam edelim. Tabii ki de anlaşmanın diğer filmleri spider-man 4, spider-man 5 ve spider-man 6. Zaten yeni bir üçleme yapılacağını biliyorduk ve yeni bir üçleme artık onaylanmış oldu arkadaşlar. 4, 5 ve 6. filmler gelecek. Her birinin 2 yıl arayla geleceğini düşünsek ve Spider-Man 4'ün de en kötü 2024'te çıktığını düşünsek, biz daha 2028'e kadar Spider-Man solo filmleri izleyeceğiz. Ve belki de 2028'den sonra bir anlaşma daha yaparlar, bir üçleme daha çıkar. Bu sefer de daha olgun, daha yaşlı Spider-Man görürüz artık. Bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz elbette. Bunun yanında geriye 2 tane anlaşma yapılan film kalıyor.
Ve o iki filmde elbette ki yine bizim tahmin ettiğimiz gibi Avengers'lar arkadaşlar. Spider-Man Avengers Kang Dynasty ve Avengers Secret Wars'ta yer alacak. Bu da anlaşmayla birlikte tamamen onaylanmış oldu. Tom Holland'ın Spider-Man zaten Avengers Infinity War'da çok ön plandaydı ve bence yine Avengers Secret Wars ve Kang Dynasty'de de daha ön planda olacaktır. Tıpkı Iron Man gibi Avengers filmlerinde Spider-Man'i izleyebiliriz diye düşünüyorum. Şimdiden neler olabileceğini, olayların nereye varacağını gerçekten çok merak ediyorum. MCU'da Spider-Man'ı toplamda 6 projede daha görmeye devam edeceğiz. Bu da gerçekten çok güzel bir haber. Ve aslında bu habere farklı bir açıyla bakacak olursak bir iyi haber daha çıkartabiliriz ortaya. Bakın bu resmi bir şey değil, bunu ben tamamen kendim uyduracağım şimdi. Marvel ve Sony MCU'da Spider-Man'i böyle yoğun bir şekilde kullanacaklar ya. Sony'nin Spider-Man evreninde bu evrenden farklı tutacak olursak, eğer Sony ve Marvel'ın evreni birleşmeyecekse Sony'nin bir Spider-Man'e daha ihtiyacı var. Çünkü Tom Holland'ın başı MCU filmleriyle çok yoğun olmuş olacak. Umarım Sony burada kendisini MCU ile birleştirmek yerine Andrew Garfield'ı kendi evrenine almayı tercih eder. Tom Holland kardeşim sen MCU'da kal, onlarla ilgilen, biz Andrew'u kullanırız der umarım. Benim tek temennim ve isteğim budur. Yine bu Spider-Man haberlerini Andrew'u bağladığımıza göre bence videonun sonuna gelebiliriz. Vallahi hadi Andrew meselesini bir kenara bırakalım, ben çok sevindim. Spider-Man'in özellikle Avengers'larda daha da ön planda olacağını bilmek çok güzel. Bunun yanında şöyle bir detay da var. Her ne kadar Tom Holland anlaşma imzalamış olsa da Zendaya ve Ned'in bu anlaşma içerisinde henüz olmadığı söylenmekte. Onlar için bir anlaşma yapılır mı yapılmaz mı bunu da ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz bence. Sizlerin fikirlerini merak ediyorum, lütfen yorumlara yazınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.